إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakilkürsüsü.com.
إسلامنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير بعد قول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Değerli kardeşler, biz Müslümanlar Allahu Teala'nın bizlere vermiş olduğu sayısız nimetlere karşı şükretmekle, teşekkür etmekle mükellef olduğumuz gibi bizlere iyilikte bulunan mahlukata, yaratılmışlara karşı da teşekkür etmek zorundayız. Çünkü biz Müslümanlar nankör değiliz. İyiliğe karşı iyilikle muamele etmemiz gerekiyor. Ve hel cezaul ihsani illel ihsan. İyiliğin karşılığı iyilik değil midir diye Allahu Teala bizleri uyarıyor. Biri sana iyilik yapıyorsa sen de ona karşı iyilikte bulunman gerekiyor. Teşekkür etmen gerekiyor. Bu da bizim dinimizdendir.
Allahu Teala'ya teşekkür ettiğimiz gibi bizlere iyilikte bulunan ve özellikle de bizlere iyilik yapan anne babamıza karşı da teşekkür etmekle mükellefiz. Allahu Teala bizleri bununla mükellef tutmuştur. Men lem yeşkurin nas lem yeşkurillah diye buyurmuştur Aleyhisselatü Vesselam. İnsanlara teşekkür etmeyen, yani insanların yapmış oldukları iyiliğe karşı onlara teşekkür etmeyen Allah'a teşekkür etmiş olmaz. Bu bizim görevimizdir. Bu bizim borcumuzdur. Bizlere çok faydalar sunan, çok iyilikte bulunan, hatta kafir dahi olsalar bizlere iyilikte bulunmuş olan anne babamıza karşı da teşekkür etmekle, onlara iyi davranmakla mükellefiz. Allahu Teala bunu bizlere farz kılmıştır. Bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. Senin Rabbin şuna hükmetmiştir. Ondan başkasına ibadet edemezsiniz. İbadetiniz, itaatiniz sadece Rabbul Alemine olmalıdır. Onun sözünü dinlemelisiniz. Onun kanunlarına göre hayatınızı düzenlemeniz gerekiyor. Haram kıldığı haram, helal kıldığı helaldir. Hayatınızı ona göre düzenleyeceksiniz. Ona itaat edeceksiniz. Ve hemen akabinde, tevhidle emrettikten sonra hemen akabinde ve bil valideyni ihsana. Bir de anne babaya iyilik etmeniz, iyi davranmanız da sizlere farz kılınmıştır. Bundan mükellefsiniz. Kendisine ibadete çağırdığı gibi, emrettiği gibi hemen akabinde de işin ehemmiyetine binaen İslam'da bin bir çeşit amel varken bütün o amelleri geçmiş ve direkt anne babaya karşı iyi davranmayı emretmiştir. Ve bil valideyni ihsana, anne babaya iyi davranmanızı da emretmiştir. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma. İkisinden birisi, ikisi veyahut da ikisinden birisi. Belki ikisi olabilir, belki ikisinden birisi olabilir. Eğer ki yaşça ilerlemiş olursa, yaşlanırsa, ihtiyar olursa, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin, sakın sakın onlara of bile deme. Ne annene ne de babana. Daraldığın zaman, sıkıldığın zaman of bile deme. Araplarda of sözü en hafif olan bir sıkıntı sözüdür. Ve alimler şunu söylüyorlar, eğer of kelimesinden daha hafif bir kelime olmuş olsaydı muhakkak ki Allahu Teala onu kullanırdı. Fakat en hafif olan kelime of demektir. Sıkıldığın zaman, daraldığın zaman, annem baban yaşlı olunca çocuklaşırlar, sinirli olurlar.
Sıkıntıları biraz daha artar, baskıları daha fazla artabilir. Uygunsuz belki hareketler yapabilirler. Çocuğu üzecek davranışlarda bulunabilirler. Yine de sana düşen görev isyan etmemen, onlara kötü davranmaman, hatta onları üzecek en ufak bir kelime dahi olsa, yani of kelimesi dahi olsa sakın sakın onlara kullanma diyor. وَلَا تَنْهَرْهُمَا Ve sakın onları da azarlama. Kötü söz söyleyerek, azarlayarak onlara kötü mukabelede bulunma. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا Ve onlara tatlı söz söyle. Güzel söz söyle. Allahu Teala'nın emridir bu. Her emir vücubiyeti ifade eder. Yani onlara karşı iyi davranmak, onlara of bile dememek, güzel sözde bulunmak, latif onların kalbini hoşnut edecek güzel kelimelerde bulunmak bizlere nedir? Emirdir, vaciptir. وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ Ve onlara rahmet kanatlarını ger. Yani onlara karşı merhametli ol. Nasıl ki Allah sana merhamet etmişse, nasıl ki anne ve baban sana merhamet etmişlerse, sen küçükken, bebekken, zayıfken anne baba sana merhamet etti. Seni yetiştirdiler, büyüttüler. Senin sıkıntılarına katlandılar. Bunlara mukabil olarak sen de onlara karşı merhametli ol. Evet. وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Ve onlar için şöyle bir duada bulun. Ya Rabbi, onlar beni küçükken nasıl büyüttülerse, yetiştirdilerse sen de onları bağışla, affeyle diye de onlara dua et. Tabi anne baba Müslüman olurlarsa onlar için merhamet olunmaları için, cennete girmeleri için, büyük ecre nail olmaları için onlar için duada bulun. Eğer Müslüman değillerse de onların hidayeti için duada bulun. Evet, başka bir ayeti kerimesinde وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ Biz insana anne babasını vasiyette bulunduk, vasiyet ettik, tavsiye ettik diyor. Ve ayetin devamında enişkurli ve livalideyk. Bana ve anne babana da teşekkür et, bunu da sana vasiyet ettik. Allahu Teala diyor bana ve anne babana teşekkür et diyor. Abdullah bin Abbas radıyallahu anhu diyor ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de üç şeyi yan yana zikretmiştir. Bu üç şeyden bir tanesini yaparsan öbürünü bırakırsan olmaz. İkisi beraber olmalıdır. İkisi beraber olursa kamil olur. Yoksa olmaz diyor. Bu üç şey Kur'an-ı Kerim'de geçen bu üç ayet, birincisi atiullaha ve atiur Rasul demiş. Allah'a ve elçisine, Resulüne itaat ediniz.
Bu beraberdir. Yani hem Allah'a itaat edecek Müslüman hem de Resulüne itaat edecek. Eğer sadece Allah'a itaat etse, Resulüne itaat etmezse imanı gerçekleşmiş olmaz. Sadece Resul'e itaat etse, Allahu Teala itaat etmezse yine imanı gerçekleşmiş olmaz. Hem Allah'a hem de Resulüne itaat etmesi lazım. İkinci ayetinde ve akimus salate ve atuz zekate diyor. Namazı kılın, zekatı verin diyor. Namazsız zekat olmaz. Zekatsız namaz olmaz. Adam namaz kılsa ama zekatı vermese ona karşı İslam'da savaş açılır. Hazreti Ebu Bekir zekat vermeyen bir kabileye karşı savaş açmıştır, kanlarını helal görmüştür. Zekatı men ettiklerinden dolayı. Sadece zekat vermiş olsa, namazını kılmasa sahih kavle göre İslam dairesinde kalmaz. Ve diğer alimlere göre, tekfir etmeyen alimlere göre de tövbeye çağrılır, tövbe etmezse kanı dökülür. Bu kadar önemlidir bu iki amel. Namaz kılmak ve zekat vermek. Ve üçüncü ayette diyor, enişkurli ve li valideyke diyor. Bana bir de anne babana teşekkür et diyor Allah-u Teala. Yani Allahu Teala'ya teşekkürün tamamı anne babaya da teşekkür etmeyle gerçekleşmiş olur. Eğer sadece Allah'a teşekkür etse, anne babana teşekkür etmezsen yine Allah'a hakkıyla ibadet etmiş olmazsın. Bu noktada senin teşekkürün eksik kalmış olur. Bu kadar önemlidir. Allahu Teala kendisine teşekkür edilirken bir de anne babaya teşekkür edilmesini emretmiştir. Ve Abdullah bin Abbas devamında da diyor ki çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ridallahi fi ridal valideyn. Allah'ın rızası anne babanın rızası içindedir. Anne baba senden razı olursa inşallah Allahu Teala da senden razı olacaktır. Ve sahatullahi fi sahatil valideyn. Ve Allah'ın gazaplanması da anne babanın gazaplanmasına bağlıdır. Eğer anne baba sana gazaplanmışsa, yani haksız yere şer'i bir herhangi bir özürün olmadan onları kızdırıyorsan, onları öfkelendiriyorsan, onları üzüyorsan, bil ki Allahu Teala'yı da üzüyorsun, onu öfkelendiriyorsun. Allah'ın gazabını kendine celbediyorsun diyor Aleyhissalatü vesselam. İşte bu kadar önemlidir. Niçin önemlidir? Çünkü anne baba çocuklarını dünyaya getirirken, özellikle de anne, çekmiş olduğu sıkıntılar herkesin malumudur. Özellikle de anne ve baba olan kimseler çok iyi bilirler. Annelerin çekmiş olduğu sıkıntılar, çocuğa hamile kaldığı dönemler ve onu doğurduğu zaman çekmiş olduğu o sancılar, hatta bazı kadınların ölmesi, Ameliyatlara girmeleri ve çocuk dünyaya geldikten sonra onu büyütmek için anne babanın ellerindeki var olan bütün her şeyi harcamaları, hastalandığı zaman onun için koşturmaları, uykularını feda etmeleri, her şeylerini feda etmeleri, ta büyütene kadar ve özellikle annenin çocuğun altını temizlemesi. Düşünün insanın tiksinmiş olduğu o necasetini temizlemesi, temizliğini yapması, onu beslemesi, onu büyütmesi, yemeyip ona yedirmesi, giymeyip ona giydirmesi ta büyütene kadar bu kadar yapılan iyiliğe karşı onlara da iyilik yapmak bizlere görev değil midir? Bu gerekmez mi bize? Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anne babaya iyilik yapmanın cennete götüreceğini ve bu amelden kendisini mahrum eden kimsenin de büyük bir ziyana uğrayacağını bizlere haber veriyor. Bir hadisinde rahime enfu reculin, bir adamın burnu yerde sürtünsün, yerde sürtünsün. Yani ona yazıklar olsun. O çok büyük şeyler kaybetmiştir. Kimdir o? Belaga validahu indehu el-kibar. Anne babası ev kilahuma, ya da onlardan bir tanesi, ev ahaduhuma, İkisinden birisi ve hatta ikisi onun yanında yaşlılığa ermiştir. Anne babası ve hatta ikisinden birisi yaşlı olmuştur. Onun yanında bulunuyorlar. Felem yudkhilahul cenne, ve onu cennete sokmuyorlar. Yani onlar sebebiyle cennete giremiyor. O kimseye yazıklar olsun. Yani anne baban ve hatta ikisinden birisi diriyse senin için cennet kapısı vardır. Onlara iyilikte bulunarak cennete girebilirsin. Eğer sen bu kapıyı kaybediyorsan, bu faziletli ameli kaybediyorsan sana yazıklar olsun diyor. Çok büyük bir hüsran içindesin diyor Aleyhisselatü Vesselam. Abdullah bin Mesud Resulullah Efendimiz'e sordu. Eyyül ameli ahabbu ilallah dedi. Hangi amel Allah'a daha sevimlidir ya Resulallah? Bana Allah'a en sevimli olan ameli söyle ki ben onu işleyeyim. Ta ki Allah'ın rızasını kazanayım. Dedi ki kâle as-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır dedi. Vaktini geciktirmeden, tehir etmeden, ertelemeden vaktinde namazını kılman en faziletli ameldir. Kultu thumme ey. Sonra hangisi ya Resulallah dedim. Akabinde hangisi geliyor? Kâle birrul valideyn. Anne babaya iyilikte bulunmandır dedi. İkinci faziletli amel, Allah'ın rızasına götüren amel. Kultu thumme ey. Sonra hangisidir ya Resulallah? Kâle el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihattır buyurdu. Düşünün burada Aleyhisselatü Vesselam o İslam'ın zirvesi olan <clears throat> O cihat amelinden önce anne babaya iyiliği sayıyor. Bu kadar Allah katında fazileti büyüktür. Bunu küçük görmememiz gerekiyor. Ve farz-ı kifaye olduğu zaman, cihat farz-ı kifaye olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anne babanın iznini şart koymuştur. Tabi Müslüman olmaları şartıyla. Farz-ı kifaye olduğu zaman, farz-ı ayn olduğu zaman anne babanın izni gerekmez. Ama farz-ı kifaye olduğu zaman anne babanın izni şarttır. Adamın birisi gelip Resulullah Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, izin verirsen seninle beraber cihada çıkmak istiyorum. Aleyhisselatü vesselam diyor ki senin baban diri midir? Evet ya Resulullah diridir diyor. Haydi git onun yanında cihadını yap diyor. Ona hizmet et, bizimle beraber gelme diyor. Git cihadını babanın yanında yap diyor. Düşünün, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında onunla beraber cihada çıkma o faziletli ameli aleyhisselatü vesselam engellemiştir. Hayır demiştir. Baban vardır, yaşlıdır, hizmete ihtiyacı vardır. Git babana hizmet et, git ona iyilikte bulun. Git onun ihtiyaçların için koştur. Bu da senin için Allah yolunda cihattır demiştir. Ve onu geri göndermiştir. İşte mesele bu kadar önemlidir kardeşler. Ve yine İslam tarihinde Uveys-el Karni'yi duymuşuz, biliyoruz. Tabiinden olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görme şerefine ulaşmamış. Bundan mahrum olmuş. Fakat yapmış olduğu ameller, özellikle de bir ameli vardı ki o ameli onu Allah katında çok yüksek mertebeye getirmişti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu övmesine sebep olmuştu. Hatta aleyhissalatü vesselam Hazreti Ömer gibi bir şahsiyete demişti ki eğer Üveys el-Karani'den dua isteyebilirsen, dua alabilirsen ondan dua istemiştir. İste demiştir. Ve Hazreti Ömer sürekli Üveys el-Karani'yi aramaya başlamış, hac mevsiminde Yemenler arasında sürekli onu sormuştur. Ta ki onu bulana kadar. Ve ona sorduğu zaman işte sen Yemenli misin? Evet. Sen Murat kabilesinden misin? Evet. Sen Karan bölgesinden misin? Evet. Senin annen vardı da sen ona iyilikte bulunmuşsun, öyle değil mi diyor? Evet diyor. İşte vücudunda bir hastalık geçirdin, sonra onun alameti kalmıştır. Bir dirhem kadar vücudunda kalmıştır. Sen o musun? Evet deyince işte bana duada bulun diyor. Yapmış olduğu özellikle bir salih ameli dile getiriyor. Senin annen vardı ve sen ona iyilikte bulunmuştun. Sen misin o Üveys deyince? Düşünün, Hazreti Ömer ondan dua istemiştir. Üveys el-Karani'yi bu mertebeye getiren, kendisinden dua istenmesine böyle bir mertebeye getiren en önemli amellerinden birisi imanından sonra annesine yapmış olduğu iyiliktir. Fazileti işte bu kadar büyüktür. Ve özellikle de İslam'da Anne babaya iyilik yaparken annenin hakkı çok daha fazladır. Aleyhisselatü Vesselam en çok iyiliği kime yapayım ya Resulullah dediği zaman annene demiştir. Sonra ya Resulullah yine annene. Sonra ya Resulallah yine annene. Sonra ya Resulullah sonra babana demiştir. Dördüncü mertebede baba geliyor. Annenin hakkı bu kadar fazladır. Anne akabinde baba ve akabinde en yakın olan rahim akrabaları. Ve bir hadisinde de Aleyhisselatü Vesselam el haletu kel ummi buyurmuştur. Teyze anne gibidir. Yani onun da büyük hakları vardır. Evet. Anne babaya isyan etmek de onlara kötü davranmak, onlara eziyet etmek büyük günahlardan sayılmıştır. İnsanı helake götüren, cehenneme sürükleyen, nasıl ki zina etmek, içki içmek, büyük günahlardan ise faiz yemek insanı cehenneme götürüyorsa, anne babaya kötü davranmak, isyan etmek, yani maruf olan noktalarda, münker emretmediği müddetçe onlara isyan etmek, onlara kötü davranmak da büyük günahlardan addedilmiştir. Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur sahih olan hadisinde. Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Size en büyük günahı haber vereyim mi? En büyük olan günahı haber vereyim mi? Sahabe-i kiram dört gözle bekliyorlar. Acaba nedir o en büyük günahlar ki onlardan sakınalım? Dedi ki kâle el işraku billah. Allahu Teala'ya ortak koşmak. Allah'ın affetmeyeceği, sahibini ebediyen cehennemde bırakacağı Allah'a ortak koşmak en büyük günahlardandır. Ve hemen akabinde neyi sayıyor? Ve ukukal valideyn. Anne babaya isyan etmek diyor. Hemen şirkin akabinde bu kadar büyük günahlar varken ukukul valideyn demiştir. Anne babaya asi olmak, onlara kötü davranmak. Ve kâne mutteki'en fecelese. Aleyhisselatü Vesselam yaslanmıştı ve doğruldu oturdu işin ehemmiyetini göstermek için. Fekale ela ve kavle zur. Ela ve kavle zur. Ela ve kavle zur. İyi bilin ki bir de iftira atmak, iftirada bulunmak. Ve Aleyhisselatü Vesselam o kadar çok tekrar etti ki bu sözü. Ve iftirada bulunmak ve iftirada bulunmak. Sahabe-i kiram dediler ki leytehu seket. Keşke Aleyhisselatü Vesselam artık sussa. Kendisine bu kadar eziyet etmese, kendisini bu kadar yormasa. O kadar çok tekrar etti iftira atmayı. Namuslu, iffetli olan bir Müslümana ve hatta bir kadına iftirada bulunmak. Onlar hakkında yapmamış oldukları bir şeyi iftira olarak atmak. İşte Aleyhisselatü Vesselam saymış olduğu ve kişiyi Allah'ın gazabına götüren, cehenneme götüren bu kötü amelleri sayarken Allah'a ortak koşmayı hemen akabinde de anne babaya asi davranmayı, eziyet etmeyi saymıştır. Rabbim bizleri anne babasına hakkıyla iyi davranan ve Allah'ın rızasını bu konuda kazanan mümin kullarından eylesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve lisâiril mu'minin festagfiru yaghfir lekum.
İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdihi ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fehuvel muhtad ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Değerli kardeşler, anne babamız veyahut da ikisinden birisi Müslüman olabilirler, kafir de olabilirler. Müslüman olurlarsa iki tane büyük hakları vardır. Birisi İslam'ın hakkıdır, diğeri de anne baba olma hakkıdır. İki tane büyük hakları vardır. Ama anne baba kafir olurlarsa, muharip olmadıkları müddetçe, yani savaşçı, Müslümanlara savaş açmış olan, savaş içerisinde olmadıkları müddetçe, velev ki kafir olsalar da, velev ki müşrik de olsalar, velev ki Yahudi ve Hristiyan da olsalar, yine onlara iyilikle bulunmakla mükellefiz. Allah-u Teala bundan bizleri sorumlu tutmuştur. Bir ayet-i kerimesinde bunu beyan etmiştir. Kafir olan anne babaya karşı. Ve in cahadaka ala en tuşrike bi ma leysa leke bihi ilm. Eğer annen baban ilmin olmadığı noktada, yani haksız bir şekilde seni şirke davet edecek olurlarsa, küfre girmeni, şirke girmeni istiyorlarsa, bunun için seni çağırıyorlarsa, فَلَا تُطِعْهُمَا. Onlara itaat etme. Çünkü Allah'a isyan konusunda hiçbir mahluka itaat yoktur. Aleyhisselam'ın da buyurduğu gibi la ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Allah'a isyan konusunda hiçbir mahlukata itaat olmaz. Bu annem baban da olabilir, bu başındaki komutan da olabilir, başındaki patron da olabilir, en sevdiğin kişi de olabilir. Kim olursa olsun. Allah'a isyana davet ediyorsa ona itaat yoktur. Şirke davet ederlerse diyor sakın onlara itaat etme diyor. Ve akabinde ve sahibhuma fid dünya ma'rufa. Ve onlara dünyada güzel davran. Hemen öncesinde seni şirke davet ederlerse sakın şirk koşma, Allah'a ortak koşma ama dünyada onlara karşı iyi davran. Bu ayet neyi gösteriyor? Demek ki anne baba müşrik dahi olsalar onlara karşı iyi davranacağız. Haklarını yerine getireceğiz. Yardıma muhtaçlarsa yardım edeceğiz. Evet, eğer kafir olurlarsa kalben onları sevmeyeceğiz. Onların yapmış oldukları o şirkleri, o küfürleri, o isyanları sevmeyeceğiz. Buğz edeceğiz. Ama onlara iyilikte bulunacağız, iyi davranacağız. İhtiyaçlarını karşılayacağız. Yaşlandıkları zaman geçime ihtiyaçları varsa, bakılmaya ihtiyaçları varsa onlara bakacağız. Onlar için duada bulunacağız. Güzel söz söyleyeceğiz, İslam'a davet edeceğiz. Ve umulur ki belki bizim güzel muamelemiz onların İslam'a girmelerine sebep olur.
Bundan biz mükellefiz. Hatta alimler şunu söylüyorlar. Eğer ki birinin annesi derse ki oğlum beni kiliseye götür, ibadet edeceğim. Allah'a ortak koşacak Hristiyan kadın. Bu konuda diyor çocuk onu götüremez, kiliseye götürmez. Ama kiliseye gittikten sonra oğlum kiliseden çıktıktan sonra gel beni eve ulaştır diye emredecek olursa itaat etmek zorundadır. Gidip onu kiliseden alıp eve götürecektir. Yani isyan konusunda isyanda yardımcı olmaz ama maruf olan konularda kafir dahi olsa ona iyilikte bulunur. Ancak dediğim gibi bundan kim müstesnadır? Savaşçı olan bir kafir. Savaş açmış, savaş içerisinde bulunan anne baba bundan müstesnadır. Ama kendi halinde olan bir kafir ise anne baba oldu mu onlara karşı bile Müslüman iyilik yapmalıdır, onları ziyaret etmelidir, ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Bu ameliyle de cenneti talep etmelidir.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakilkürsüsü.com.